Hangi hayattan gittim bilmiyorum. Annemin sımsıcak göğsüne bırakılırken. Gitmeyi ilk sen öğrettin bana. Gözlerimle uğurladım. Çığlığım bir atın şahlanışı kadar cesaretli, bir kırbacın merhametsizliği kadar diz çöktürmüştü gitmelerini. Acı kumbaram ilk senin yokluğunu biriktirdi. Gölgeni doldurmuştum her üşüdüğümde. Güneşe koşardım her titrediğimde. Sonra, sonra çocukluğumdan gittim. Artık kaçırmıyordum kiracımızın motorunu. Peşimden koşmuyordu uykudayken camını kırdığım komşular. Bağırmıyordu eskisi gibi. Susuzluğun günlerinde itfaiye araçlarında herkes su doldurmaya çalışırken üstlerine atlayıp ön sıralara geçmeye çalışmıyordum. Arsızdım işte. Hayatın delisiydim. Bu kabına sığmayış, bu delice arayış sınıfın en tembel öğrencisi yaptı aslında. Eğitimciler hiç kızmasın. Bana öğretileni değil, ben de olanı keşfetmek isteselerdi, değiş tokuş misali çok şeyi vardı halbuki. Karınca kolonisini izlemişsinizdir. Hayata ait lokmayı kapmak için kalabalık bir halde toplanmaz, ilk bulan işareti verir. Arkasından teker teker yemine koşar karıncalar. Böyle bir adaleti eğitimde de sağlayıp teker teker bölüşselerdi ilmi, belki bambaşka bir ünvanı olurdu kişiliğin. Yaşında değil de yaşayınca sınavından geçmeliydik bildiklerimizin. O yüzden mi belki de sınıfın en tembel öğrencisi olmam. Birikmek taşmakla eşdeğer. Şimdi, şimdi sorsalar matematikten hayatı boyunca bir değil de hep sıfır alan ben. Kurdu oldum çarpmanın, çıkarmanın, bölmenin. Meğerse, meğerse bilmediğinin sınavındaymış herkes. Sevdası oldum sevenimin. Annesi oldum çocuklarımın. Onlarla büyüdüm, onlarla birlikte öğrendim. Onlarla taçlandım. Gitmek zamana karşı bir yenilgi değildi. Kumbaramın o çelik soğukluğuna bağlı iradem zamana dokundukça ısınıyordu.
Niye ışığı yok diyorlar ya karanlıkların? Herkes kendi gökyüzünü kendi yüreğinde saklarmış. Yağmak başka bir şey, ıslanmak başka bir şey. Ve her yağmur her insanın yüreğine başka türlü yağarmış. Gitmek yıldızlara, bulutlara, yağmurlara, ay ışığına, gök kuşağına, kime ne birikmişliğin varsa gitmek diye bir yol varmış. Gitmek diye bir yol varmış.